Arkadaşlar fındığımı gezdirdim. Biraz yürüyüş yaptık. Yine bizim ıhlamur yolunda. Büyük bir köpek gördük şu anda. Fındık kardeş. Kardeş o. Yine geldim arkadaşlar. Ofis. Kafe ofis yazılı odalar şeklinde. Çok mutluyum. Çizimde yapabileceğim. Kahvem var. Pasta, kruvasanlı, çikolatalı, sütlü kahve. Ofisimize veda ediyoruz arkadaşlar. Çok teşekkürler. Teşekkür ediyoruz. Tekrar gelmek üzere. Hoşçakalın. Bakın arkadaşlar, bu yeni resmim. Böyle meyve tabağı. Klasik resimleri biraz güncel bir üslupla yorumlayalım dedik. Bakın spatula ile boyayı alıyorum böyle arkadaşlar. Böyle sürüyorum arkadaşlar. Bakın bu çok zevkli. Boya çok doygun bir şekilde geliyor ya, çok hoşuma gidiyor. Şuraya bir tane kıl gelmiş. Saç herhalde. Aldım. Çok tatmin edici bir süreç bu. Spatula ile çalışmak. Boya çok güzel hem tuvale geçiyor hem de böyle arada boşluk kalmadan dağılıyor. Akşam yürüyüşüne çıktık arkadaşlar Fındık'la beraber. Bugün çok güzel bir yağmur yağdı. Çok fazla da yağmadı, böyle pıt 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 pıt. Uzun süreli yağdı ama güzel oldu. Böyle bir ferahladık. Şimdi de üzerime ceket giydim. <laughs> Yazdan sonra ilk defa ceketle çıkıyorum dışarıya. Güzel bir sonbahar günü ve gecesi. Neydi bu fındık? Ne yapıyormuş? Nereye gidiyor fındık? Nereye gidiyor şu fındık? He? Tamam o zaman. Evet, mekanımıza geldik yine. Kamelya Kafe. Bu sefer odalardan birinde değilim arkadaşlar. Böyle normal bir yerde oturuyorum. Defterimizi getirdik. Acaba ne çizeceğiz? Yine çay var.
Geçen gün çizdiğim. Çok hoşuma gitmedi ama üzerinde çalışabiliriz. Evet arkadaşlar, en son resmim bu şekilde oldu. Yaparken sanırım göstermiştim. Şu anda duvara astım. Böyle duruyor. Biraz yakın çekimler yapalım. Ve imzamın olduğu yere bakalım. Gökşen yazıyor 25. 25 biraz kötü oldu ama değiştirmek de istemedim sonra. Böyle oldu arkadaşlar. Natürmort, çağdaş natürmort. Bu şekilde tabloları ilk defa yapıyorum. Eğer güzel bir yorumunuz varsa lütfen alta yazın. Arkadaşlar bu mikrofonu yeni aldım. Böyle bir yaka mikrofonu. Vloglarda sesimin daha güzel çıkmasını istiyordum. Yeni aldığım ama <laughs> biraz eskiyen ve geçmekte olan bir de uçuğum var. Onu ücretsiz aldım arkadaşlar. Virüs bir kere size yerleştikten sonra arada bir kendisini uçuk olarak gösteriyor. O yüzden eğer Vectavir gibi ilaçlarınız varsa evde üzerine sürüyorsunuz. Geçmesini hızlandırıyorsunuz. Yapabileceğiniz şeyler bunlar ya da kapatıcıyla, concealer'la kapatabilirsiniz. Vereceğim bilgiler bu kadardı. Bu yeni aldığım yaka mikrofonu bir tarafı böyle elinde tutuyorsun, bir tarafını cep telefonuna bağlıyorsun ve böylece wireless özelliği aktifleşmiş oluyor. Kablosuz olması çok iyi. Başka vloggerlarda görüyordum böyle mikrofonlar. Bunlarla daha iyi, daha kaliteli ses elde ettiklerini de fark etmiştim. Ben de bir tane alayım dedim. Buna bir şans verdim. Amazon'dan aldım. Belli bir markası yok. Üzerinde K8 yazıyor. Bakalım ileriki vloglarda umarım sesimiz daha güzel çıkar. Arkadaşlar merhaba. Hastaneye de randevum vardı. Buraya gelmiştim. Sonra kayboldum bir şekilde. Şurada bir kahve içeyim, bir şeyler yiyeyim dedim. Buradaki bir kafeye geldim. Oturuyorum burada. Bugün bir peygamber devesi görmüştüm. Eve gelince de sulu boya için fırçalarımı da denemiş olayım dedim. Peygamber devesini böyle quick sketch tarzında şöyle bir çizdik. Peygamber devesi tam bana bakıyordu arkadaşlar. Kafasını bana çevirmişti. Şu anda sizle birlikte gözlerini yapmak istiyorum. Birazcık siyah boya aldım. Gözlerini yapacağız şimdi.
Evet, kafasını bana çevirmişti aynı bu şekilde. <laughs> Bu kız ne yapıyor, benim resmimi çekiyor dercesine. Şimdi bize bakıyor, evet. Şimdi şuradaki ayağı nerede derseniz bunu öne atmış arkadaşlar. Buradan. O yüzden gövdesi kapladığı için görünmüyor. Arkadaşlar, sergiye hazırlanıyorum. Uçuğumla <laughs> beraber. O da benimle gelecek. Evet. En iyi arkadaşlarımdan bir tanesi. Ömür boyu bir arkadaş. Yani bazen gidiyor, sonra tekrar geri geliyor. Olsun. Neyse, şimdi konumuza geri dönersek sergiye hazırlanıyorum. Burada şu parçamızı görüyorsunuz. Şu parçamızı görüyorsunuz. Sergiye işlerimi götüreceğim. Yarın açılışımız var. Saat 17'de Luna Art Galeri'de 13-19 Eylül arasında Luna Art Galeri'de görülebilir. Kadıköy'de bir resim sergisi. Resim demişim. Resim, heykel, enstalasyon, böyle şeylerin olduğu bir sergi. Herkesi bekliyoruz. Evet, sergim burada olacakmış. Dışını çok güzel yapmışlar. Bakalım içi nasıl. Arkadaşlar, burası Terminal diye bir yer. Kadıköy'de. Metrobüs ve Marmaray'ın altına yapılmış. Bir tane bile boş yer olmayan mekanlar vardı. Herhalde trene binmeden önce yemek yiyor insanlar, öyle düşünüyorum. Ama çok keyifli bir mekan olmuş. Bir tane kahve aldım, içtim. Şimdi gidiyorum. Arkadaşlar, terminale gitmiştim ya Kadıköy'den gelirken. Yani o trenlerin altında yapılan böyle park AVM'si gibi yurt dışlarında çok fazla oluyor. Fish Market, Market AVM tarzında. Orada Flying Target vardı. Pardon, Flying Tiger vardı arkadaşlar. Orada bu akrilik boyaları aldım. Burada Flying Tiger'ın şeyi var, amblemi var. Bir de bu sulu boyayı aldım. En çok heyecanlandığım şey bu oldu. Şimdi açacağız. Nasıl açılıyor? Bakın burada bir de şey var böyle. Buradan tutup kalkabiliyor. Bakın böyle açılıyor. Böyle. Bunu da böyle yapıyorsunuz. Burada karıştırma yerleri yapmışlar. Burada boyalar var.
Açık mavi, lacivert, mora yakın mavi, bu haki yeşil, bu petrol yeşili sanırım, kahverengi, koyu kahverengi, siyah, beyaz, sarı, turuncu, kırmızı. Küçük bir tane de böyle şey vermişler. Düz fırça vermişler. Gayet güzel, kullanışlı. Burada sergimiz açıldı arkadaşlar. Sergi açılışımızda annem, yeğenlerim geldiler ve çok güzel fotoğraflar çekildik. Güzel bir açılıştı. Sonra geriye döndük.